Burası Adana ili Karataş ilçesi Adalı Köyü. Bu gördüğünüz yol Adalı Köyü'ne yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıkta. Burasını Adana Büyükşehir Belediyesi şahsa müsait bir şekilde yol yapıyor. Biz bundan birkaç ay önce Adalı Köyü'ne 4 tane askiden büz istedik Büyükşehir Belediyesi'nden. Adalı Köyü'ne yağmurlu havada su yok diyen zihniyet şu an görüyorsunuz halka hizmet etmeyi bıraktı, şahsa hizmet ediyor. Şuraya dökülen malzeme yazık, günah. Tamam kardeşim, halka hizmet ediyorsanız köye hizmet edin. Şahsa hizmet etmeyin. Yaptığınız ayıptır, günahtır. Burasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yolu böyle görüyorsunuz. Burası köyden yaklaşık 1,5-2 kilometre uzaklıkta bir alan. Biz konuştuğumuz zaman siz niye böyle konuşuyor diyorsunuz. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Adalı köyüne yağmurlu havada su yok diyen Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeydan Karalar, bu yolu kime ve ne için yapıyorsunuz? Lütfen bunun izahını Adalı köyüne yapar mısınız? Buradan bütün oradaki Büyükşehir'deki yetkililere sesleniyorum. Yaptığınız çok ayıp, günah. Köyümüzde bir içtiğiniz askinin içtiği su patlak yerine bile bir kürek malzeme atmıyorsunuz. Milletin önünde, evinin önünde çamurla geçirmiyor. Eçtiğiniz yerlere atmıyorsunuz. Bu kadar malzemeyi buraya ne için döktünüz? Bu yol, bu yol, bu yol, bu yol sadece kime hizmet ediyor? Lütfen, lütfen Allah rızası için bu kadar, yani bu kadar, bu kadar yapılan şeyleri lütfen rica ediyorum. Adalı köyüne hizmet edin. Şahsa hizmet etmeyin. Sevgiler, saygılar.